Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarktan ne çıkar onu yap adlı bir video çekeceğim. Tekrardan çarklı bir video. Evet arkadaşlar, şimdi çarkımı çevireceğim ama şöyle bir şey yapacağım. yedi tane çevirme hakkım olacak. Mesela ben çevirdim. Ee, bakayım, şarkı söyle diye bir şey var. Şarkı söyle bir daha çıktı bana. İkinci döndürmemde bir daha çıktı. O zaman yapmıyorum. Bir daha çeviriyorum. yedi tane hakkım var. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kötü çıkar inşallah. İlk kötü çıkar da sonra rahatlarım. Neyse, çeviriyorum. bir, iki, üç, başla. Ne çıktı? Pas çıktı galiba. Pas çıktı. Oo, şanslıyım. Birinci döndürmem pas çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok şanslıyım. Evet, muhteşem çevirişim. Neyse. İkinci çevirişime geçiyorum. İnşallah da pas çıktı. Euzubillah. Ya arkadaşım yedi çevirme var. Bu niye geliyor? Bu niye geliyor ya? Keseceğim. Çok küçük keseceğim. <laughs> Çok küçük. Hakkım bu benim. Hakkım. Ne diyor? Pardon, makas nerede? Burada galiba, kesiyorum. Allah benim be ya. Evet, kestim. Karar verin. <laughs> Bir şey gördün. Saçım gitti be. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Oo, oh, oh, oh. Pas çıktı. Hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Dördüncü çevirmemi başlatıyorum bu arada. Yine pas çıktı. Ama iki tane pas var yani. Şimdi bir daha pas çıkarsa bir daha çeviriyorum. Neyse. Dördüncü çevirişimi yapıyorum. Daha yok. Evet, yaptım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Kaç tane kaldı? Oo, tamam. Çevirdim. Oo, sirke. Tamam. Biraz ekşi olacak ama biraz acıyacak boğazım. O zaman yapalım. Evet arkadaşlar, yanlış demişim. Daha yeni beş değil dört tane çevirmişim. Ee, şimdi bundan sirkeden sonra beşinciyi çevireceğim. Sirkeyi de severim yani. Elma sirkesi. Ay, boğazım acıyacak. Bir de video karşısında. Neyse. üç, iki, bir, sıfır. Daha bitmedi daha. bir, iki, üç, dört, beş. Çok kötüydü. Neyse, beşinci çevirmemizi <clears throat> yapıyoruz. Sesim güzelleşti mi acaba? <laughs> Neyse, yapıyoruz. İnşallah iki bardak su iç gelir de acısı geçer. Yani ekşi. Acı bir. O, abicim ekşi. Daha yeni ekşi içtim. Bir niye acı yiyorum ben ya? Niye ya?
Biber de benim gibi burada arkadaşlar. Hazır beni yapmaya. Beni cayır cayır yapmaya hazır. Bu arada bundan sonra altıncı olacak. Ya al desem ne olur ya. <laughs> Evet, bu kadar yeter. üç, iki, bir. Bu sefer acımayacak. Hadi bakalım. Su geliyor. Su geliyor. Evet. iki bardak su içeri gelirse yaptım onu söyleyeyim. Oo, çok acıyor. İki tane kaldı. Ve ben dayanamayacağımı söyleyebilirim şu anda. Ne kaldı? İki bardak su, limon ye, şarkı söyle kaldı. Her şey gitmiş ya. Limon, limon yerim ya. Lan. Neyse bir şey demiyorum. Tamam. Altıncı çevirmeyi yapıyorum ve son iki tane bunu sayarsak. Bir, iki, yedinci. Şarkı mı? Lan ne? Hadi söylüyorum. Ali Baba <laughs> bir çiftliği var. Çiftliğinde miya kedileri var. Miyav miyav diye bağır. Tamam yeter. Sonuncu arkadaşlarım. Ve ne kaldı? Benim yapam yaptığım her şey kötü geldi. Bu da bir şans galiba. Ve limon ye ile iki bardak su iç kaldı. Ya iki bardak su iç ya. Ya abicim su çok değerlidir. Neyse boş ver, bir şey demiyorum. Sonuncu. <clears throat> Hala acı. Sonuncu. Saçım bir kez çıkmıştı, bir daha çevireceğim. Acaba ne çıkacak? Çok merak ettim. Ne çıkacak? Şu ikisinden bir tanesi çıkacak. İlla ki. Ya arkadaşım. Canım limon, kötü limon, acımasız. Yiyorum. İyi ya, tatlıymış bu. Evet arkadaşlar, böyle tüm acımasız şeyler sağ olsun bana geldi. Hatta ben hepsini yapmış oldum ha. Acı biberi yedikten sonra iki bardak da su içtim. Yani o yüzden hepsini yapmış oldum. Zihni Tuğra ve Hüsna için de yapmamı istiyor iseniz ilk defa hedef koyacağım arkadaşlar. yirmi like istiyorum. İnşallah olur. Ve Zihni Tuğra ile Hüsna'yı bu çark şeyinden yapmamı istiyorsanız yaparız. Bu abla, bu arada ablam bu şarkı yaptığı için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok e, güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.